Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Fenerbahçe Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Hüseyin Berk Işıldak. Bugün dönem projemiz olan Engel Kaldırıcı Sumo Robot'un kodlamasını anlatacağım. Projemizdeki amaç, yapacağımız robot verilecek 5 adet hedefin 60 saniye içerisinde platformdan atabilecek bir sumo robot algoritması geliştirmeli. Robotun iki modu var. İkinci modu ise bağlanan sensörleri kullanarak çizgi izleyip takip etmesi gerekmekte. Anahtar kelimelerimiz Sumo, Robot, Arduino. Sistem mimarisi bu proje kapsamında kullanacağımız Arduino için entegre geliştirme ortamı C ve C++ dilleriyle yazılmış bir platformlar arası uygulamadır. Arduino uyumlu kartlara program yazmak ve yüklemek için kullanılır. Aynı zamanda üçüncü taraf çekirdekler ve satıcıların geliştirme kartları için de kullanılabilir. Robotun gerçeklemesi gereken görev üzerinde bulundurduğu buton ile belirlenecektir. İlk görev olan 5 adet nesneyi uzaklaştırma görevidir. Bu görevde bir platform kullanılacaktır. İkinci görev ise çizgi takibidir. Burada ilk olarak çizgi takibini anlatıyoruz. Yandaki kod parçacığında çizgi takibi için olan kodun sensörleri, hızları ve motor bilgileri ile tanımlanmıştır. Bu tanımlamalar sonucu robot ile kod arasında bağlantılar yapılmıştır. Left Color Sense sol taraftaki renkleri okumak için, Right Color Sense ise sağ taraftaki renkleri okumak içindir. Left Speed, Left Dir, Right Speed ve Right Dir ise motorun hızlarını ve yönlerini belirtmek için. Yandaki resimde bulunan loop fonksiyonu ardışık olarak döngü oluşturarak programın yanıt vermesini sağlar. Yandaki kod parçacığında durumları kontrol ederek robotun çizgi takibi yapmasını sağlıyoruz. Her iki sensörde beyaz renkli zemin okuyorsa ileriye doğru robot harekete geçer. Sol sensör siyah renkli çizgiyi okursa eğer robotun sağa dönmesini sağlarız ve de sağ sensör siyah renkli çizgiyi okursa robot sola döner ve bu şekilde çizgi takibi sağlanır. Şimdi ise hedef devirme algoritması, yani ilk görevimizi anlatıyoruz burada. Öncelikle yukarıda gösterilen sensörler ve motor bilgileri tanımlanmıştır. Yukarıda ise setup fonksiyonu ile pinlerin nasıl çalışacağının belirlenmesi gibi sadece başta ve bir defa yapılması gereken işlemler burada belirtiliyor. Loop fonksiyonu içerisinde robotun bir cisim ile karşılaştığında nasıl tepkiler vereceği ve verilecek 5 adet hedefin 60 saniye içerisinde platformdan atabilmesi sağlanır.
Bu yandaki kod parçacığında ise fonksiyonlar yazılıyor. Bu fonksiyonlar ile robotun hareketi sağlanıyor. Move fonksiyonu robotun ileri gitmesini, right fonksiyonu robotun sağa dönmesini, left fonksiyonu ise robotun sola dönmesini sağlar. Bu projemizde kullanılan yazılım Arduino IDE kullanılmıştır. Arduino IDE, Arduino için entegre geliştirme ortamı C ve C++ dilleri ile yazılmış bir platformlar arası uygulamadır. Arduino uyumlu kartlara program yazmak ve yüklemek için kullanılır. Aynı zamanda üçüncü taraf çekirdekler ve satıcıların geliştirme kartları için de kullanılabilir. Sonuç olarak bu proje ile birlikte bir sumo robotun nasıl programlanabileceğini öğrenmiş olduk. Sumo robot gerçeklenip verilecek 5 adet hedefin 60 saniye içerisinde platformdan atabilecek bir sumo robot algoritması geliştirildi. Sensörlerin, robotların ve Arduino'nun nasıl çalıştığını ve mantığını iyice öğrendik. Bu projeyle birlikte Arduino ile kolayca birçok ürün ve yazılım geliştirebileceğimizi gördük. Bu projeyi sınıf arkadaşım olan Serhat Erdoğan'la ben Hüseyin Berk Işıldak hazırladık. Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.